Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Arda ve bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Survival serimize devam ediyoruz. Yanımda Emre var. Hoş geldin Emre abi.
Hoş buldum Arda.
Nasılsın, iyi misin?
İyi Arda, sen ne yapıyorsun orada?
Ben burada intihar etme girişiminde bulunacaktım ama hayatımı sevdiğimi fark ettim. Ama buradan nasıl ineceğimi bilmiyorum.
Bu arada Arda oraya parmak yapmak için çıktı. Şu parmağı ekledi.
Evet, bu inemetim.
Çok önemli bir ekleme yaptı oraya. <laughs>
Şu an nasıl ineceğimi bilmiyorum. Dur bakayım, kolay insem şuradan. Ah, iki, bir buçuk kalp gitti. Dur. Parmaktan havuza atlayacağım. Allah akbar.
Yok göbe...
Hayır, hayır, hayır.
<laughs> Oğlum göbeğini atlasaydın ya. <laughs>
Neyse olsun, bir buçuk kalple hayatta kaldım. <laughs>
Evet Arda, şimdi ne yapıyoruz? Ne yapacağımız belli az çok.
Evet, at çiftliğini yıkacağız.
Çünkü geçen bölümlerde konuşmuştuk.
Aynen, at çiftliğini yıkıp yenisini yapacağız.
Aynen. Atımı ben şuraya bağlayayım.
Ben de orayı yıkayayım. Biliyorsun benim balta pro balta.
Aynen. Şöyle. Şuraya. Senin atı da bağlarız tabii ki Arda'cığım.
Benim atı da bağlar mısın?
Şöyle. Arda'nın namı. Şöyle. Buradayken bağlayamıyoruz değil mi? İlla inmemiz lazım.
Evet.
Gel kardeş kardeş takılın siz burada. Bu arada şeyleri yavaş yavaş tamamladık. Renkleri ayarladık. Mavi, sarı, yeşil, gri, açık gri, siyah, kırmızı.
2 saat uğraştık. Türlü yerlerinde durmuyorlar ya.
Evet, daha fazla da renkler var Minecraft'ta ama şu an bizim elimizde yok. O yüzden şimdilik bu kadar. Bu arada ben geçen demirleri eritmiştim burada. Bu arada donanım demiri nasıl eritmedim oğlum?
Sen daha dönmedin.
Dünya kadar maden yaptık ya. Herhalde seviyeyi
Demek eritip ben aldım.
1.11'de mi acaba ilk defa oluyor? Ya da ne bileyim. Sen mi aldın acaba hepsini bugüne kadar?
Evet.
O da olabilir.
Bakayım benim başarılar duruyor mu?
Keşke Silk Touch olsaydı, şunları var ya. Şey yapardık ya.
Bir iksir yap ve sonu bul diye 2 görevim var.
Benim başarılar nerede? Demir hiç almamışım bak. Dünya kadar başarım açmışım. Allah Allah. Neyse.
Seninle olan planımızı da unutmadım hayatım, haberin olsun.
Bizim Silk Touch çok değil mi?
İpeksi dokunuş.
İpeksi dokunuş.
Yok.
Şu camların hepsi kırılacak ya. O kötü oluyor. Bizim yeteri kadar camımız var mı? Baksana.
Var var.
Var mı?
Hı hı. Dur bakayım, belki bir yokmuş. Belki vardır da haberim yoktur diyecektim de kazmamda.
Bir tane şey ekleyebiliriz ya. Aa şurada ne oldu lan? Bir lag gibi bir şey oldu. Daha gidemedim bu tarafta. Neyse. Şurayı da... Toprak var mı yeterince?
Neyse orası şimdilik kalsın.
Ya, hiç yanlış toprak yok.
Şuraya şimdi bak. Şöyle yeri ne yapsak? Yeri saman balyasından mı yapsak full ya?
O kadar buğdayımız var mı ki?
Yok galiba değil mi?
Hı hı.
O zaman yer şimdilik kalsın. Buranın ortası ne?
Bu arada ben şeydeki tüm camları aldım.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 2, 3, 4, 5. Şöyle ne yapıyorsun? <laughs> 3 girişlik yer yeter mi? Yeter değil mi?
Yeter herhalde ya.
Aa burası açık oğlum. Burada Arda şurayı kapatsana koçum.
Buğdayla kapatayım mı? Buğdayla saman balyası.
Yok be.
Kırık taş koyuyorum.
Koy koy kırık taş koy.
Ama şimdi bir dakika. İkiye ayıracaksak şey sığmayabilir atlar.
Yok ya işte şu ortadan girecekler. Şöyle ortası açık olacak. Sol sağ taraflar yer olacak işte.
Yere fırçayla mı kaplıyoruz?
Yok onu kaplamıyorsun yeri. Yeri buğday yapacağız daha sonra. 2 5 blok oldu değil mi? 1, 2, 3, 4, 5 blok oldu. Yer şimdi kalsın. Onu daha sonraki bölümlerde devam ederiz.
5 blok mu yükseliyor?
4, 5, aynen 6, 7, 8, 9, 10, 11 blok burası da. Şöyle bir etrafını çevirelim de belli olsun yani.
Buradan da yükselteyim mi 5 blok?
Tabi tabi.
Ay.
Bu arada artık yün sıkıntımız kalmayacak Arda. Artık yaptık yani. Hem zaten orada bir tane spawner buldum ya.
Örümcek spawner.
Arda burayı 4 blok yapmışsın oğlum.
Nereye? Aa, ben şok.
Hangisi daha hızlı kazılıyor yün? Kürekle mi?
Bir makas.
Makasla tabii daha hızlı da. Makasımız yok şu an.
Makas chest'te vardı galiba.
Var mıydı? Yapmış mıydık? Gerçi yaptık zaten ya.
Chest'te yok.
Nasıl yapmadık? Makas bitti hatta ya. Değil mi? En son toplarken bitti.
Doğru.
<laughs> Yarasa var lan. Yarasayı vurabilir miyim?
Evet.
Hop. Hop. Vallahi vurdum. <laughs> Okladım yarasayı. Şimdi Arda. Şöyle bir yol yapayım ben şuraya. Şöyle. Sürekli zıplamak zorunda kalmayalım değil mi? Oğlum dur.
Ah.
Allah Allah. <laughs> Şimdi buraları beyaz yünle yapalım Arda.
Nasıl yani?
Şöyle olacak bak. Şöyle. Ya. Şöyle. Şöyle.
Lan. Kaç oldu? Bir tane daha çıkardı yukarı.
Oradan.
Aha, oradan bir tane daha beyaz yün yukarı çok koy. Cobblestone üstüne. Tamam dur şimdi. Diğer tarafa gel. Oraya da bir tane yana gel ilk başta üstüne çık. Tamam şimdi yukarıdan birleştir onları. Aynen öyle.
Aha.
Çok güzel oldu şu an. Şöyle ya şu torch'tan nefret ediyorum ya. Evet. Güzel oldu değil mi? Oraları full cam yaparız.
Yanımda bir sürü cam var, koyayım mı?
Yok şimdi bir etrafını çevirelim de belki değiştirmemiz gereken şey olur. Cam kırdığımız zaman geri alamıyoruz ya.
Allahu Akbar. Yes, yaptım.
Şöyle o şeyleri de al Arda. Şu fazlalıkları. Bak şunları.
İyi fazla.
Şunları. Hop düştüm ya. Yine düştüm.
Bir dakika, burada bir yamukluk oldu ya.
Şöyle. Nasıl bir yamukluk?
Önce abi sen şunu bir tane fazla koymuşsun. Şuradan kalkman lazımdı.
Dur bakayım be. Sen yanlış yere kırmışsın Arda. <laughs> Yanlış yere almışsın.
Nasıl ya?
Öyle koydum çünkü ben. Sen yanlış yere almışsın.
Ha.
<laughs> Ya Arda ya.
Şimdi oldu.
Tamam. Şimdi burayı da böyle yaptık. Üst tarafa cam koymaya gerek var mı ya? Yoksa böyle full yün mü olsun? Daha güzel gözüküyor değil mi full yün?
Bence de yani.
Şöyle 10 numara bir yapı olacak var ya.
Dedi ve beğenmedi.
Tamam. Tamam. Sende beyaz var değil mi yeterince?
Var var. Bir iki daha.
Sen bu çatıyı bitir o zaman. Ben de şu yanları doldurayım. Bu ne oğlum, her taraf cobblestone dolmuş. Bu arada buraları aydınlatalım.
Bitti.
Ne olur ne olmaz. Çatı bitti mi?
Aynen.
Aynen süper gözüküyor. Şu yan tarafı da yap yalnız.
Hangi yan taraf?
Burayı bak. Diğer taraftan bak.
Full beyaz mı?
Aha, şu yan taraf.
Burası işte.
Şurası.
Ha.
Şimdi bende kırmızı vardı değil mi? Kırmızıyı nasıl yapsak ya? Şöyle arkayı full kırmızı yapalım bir kere. Ya da beyazlı mı yapsak burayı?
Tamam dur ben hemen yapayım.
Yok, kırmızı olsun ya.
Emre abi sen şey yap ya. Ben döşerim, sen şey yap. Planlamasını yap.
Tamam o zaman. Şimdi şurası da üçgen şeklinde bir kapı olacak Arda. O yüzden şöyle şöyle olsa girebilir miyiz? Atlar şuradan geçebilir mi? Yok, onu koymayacaksın.
Biliyorum biliyorum şeyi. Buraya koymak için.
Yok, geçemez değil mi atlar buradan? Sıkıntı olabilir.
Giremez aynen.
O zaman şöyle yapacağız. Bir yandan yapacağız. Yani şunu kaldır. Böyle yok, onu kaldırma. Ha, şunu kaldır.
Yok bunu kalır mı?
Aynen. Şöyle. Bir blok daha yana geleceksin ha. Aynen öyle.
Ay.
Da şunu da şöyle yapabiliriz.
Belki sen nasıl yapmışsın? Alta bir tane daha.
Oğlum sağdan soldan creeper sesleri geliyor. Gel bir yatalım hemen. <laughs> Zombi sesleri geliyor. Tırstım.
Ben giremedim.
Ben kapıdan gelemedim.
Kış.
Haydi bakalım. Hep seni bekliyorum şu yatakta ya. Bir sefer de sen önce yat. Ben yatayım sonra ya. <laughs>
Yattım ben sana kaç defa önce yattım.
Kaç defa? Gel bakalım.
Bayağı.
Neyse neyse boş ver hadi. Hadi bakalım hadi. Bu ne oğlum? Şey gibi oldu lan. Baksana şurası göz, göz ağız gibi oldu değil mi?
<laughs> Harbiden he.
Şimdi şöyle bir uzaktan bakayım ben şu binaya nasıl duruyor. Bak şimdi daha güzel oldu ha. Kesinlikle daha güzel oldu. Şu yerleri de saman balyası yaptık mı?
Şimdi yemek yemeliyiz.
Peki yanları nasıl yapalım?
Aa, buradan direkt tarlaya geçiş var.
<laughs> Değil mi yukarıdan?
<laughs>
Yanları bir kat kapatalım ya. Ben de yün bitti Arda, gel buraya. Yanları bir kat kapat öyle. Oraya da cam koyarız.
Tamam. İnce şey mi koyalım? Normal blok mu?
İnce cam koyarız ya.
Dur hemen koyayım o zaman.
Tamam.
Renkli mi renksiz mi?
Aslında renkli mi yakışır buraya? Düz cam mı koysak yoksa hani beyaz şey gri cam falan oluyor ya böyle puslu gösteriyor böyle.
Yok biliyorum. Sana kalmış. Bende iki tek cam var.
Koy bakalım o zaman cam şimdi ya, cam dursun. Aynen.
İnce koyuyorum.
İnce koy ince.
Aynen süper oldu, ben sana söyleyeyim.
Ah. Tamam.
Balya yapalım yapabildiğimiz kadar.
Bende 3 tane var.
Dur bakayım.
Dur ben tarlaya doğru uçup bir bakayım.
Bunları full mü yapıyorduk yoksa 4 kutucuk yetiyor muydu? Yok, full yapıyoruz. Şöyle. Bende 5 tane oldu. Bir de sen bak şurada 2 tane de sana atayım. Ben otomatik farm yapacağım. Yani daha doğrusu yarı otomatik bir tane farm yapacağım. Bu sıkıntımızı çözeceğim Arda. Ama şöyle yani yarı otomatik olmasına rağmen tam otomatikten de hızlı yani.
Şöyle
Şuraları cobblestone yapalım ya. Şuna gerek yok.
6 tane yapabildim toplamda.
Tamam, 5 tane de bende var.
11.
11. Yanında başka blok var mı? Cobblestone falan. Şuraları doldursana.
Dur.
Tamam, o köşeyi de doldur. Şu arkayı da doldur. Ondan sonra şimdilik balyaları bana atsana bir saniye. Şöyle yapalım Arda. Sadece atların duracağı şimdilik alanları şöyle. Ha, bunu böyle koyamıyoruz değil mi? Şu yukarıdan koymamız gerekecek. 4. Lan. Oğlum bir çık şuradan ya.
6.
Tamamdır.
Ha bir tane eksik.
Bir tane eksik oldu.
<laughs>
Neyse, atları şimdilik buraya sokalım Arda.
Tamam.
Şunu kırıyoruz değil mi şöyle? Aynen.
Kırmaya gerek yok ya.
Kopunca şey kaybolabiliyor ya.
Lan.
Hoppa, tamamdır. <laughs> Atımız burada. Şimdi çit var mı benim yanımda? Var. Şöyle şimdilik seni çitle çevirmek istiyorum ama kafanı buraya Hah. Oğlum inme aşağı.
Namık yapma böyle. Sen çok uslu bir attın, ne oldu sana?
Lan. Yok, tek blok değil değil mi at ya?
Ben böyle yaptım.
Doğru diyorsun. Yani niye uğraşıyorsam. Aa, çit kalmadı bende. Tamam. Şimdilik yetmese de oldu yani. Binamız en azından tam. Şu şeylere de balya koyarız. Saman balyası koyarız gözlere. Böyle değişik bir şey yaparız. Değil mi Arda?
Evet, hayalimizde güzel şeyler var.
Aynen aynen. Daha burası çok gelişecek. İçeriye birkaç tane daha at koyarız çünkü bayağı büyük oldu.
Aslında şöyle yapsak.
Sen yap, ben bakarım. Şu tahtaları alayım da. Lazım oluyor çünkü fazla ağacımız yok etrafta.
Bence fena olmadı ya.
Evet. Güzel güzel. Hatta dörtlü mü yapsak acaba şöyle? Yap bakayım orayı da. Aslında şöyle şey olsa şuraya yün koyabilirsek.
Nereye?
Şuraya bir yün koysana bakalım şu iki tarafa.
Yani normal beyaz mı?
Fark etmez ya, herhangi bir şey koy. Nasıl duracak ona bakıyorum. At buradan geçer ya.
Geçer.
Bak şöyle yaparsak şimdi. Şöyle düşün. Şuradan geçer değil mi at?
Tık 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 geçer geçer.
Aynen buraya.
Ama tam ortadan geçmesi gerekir.
Aynen. Şunu kırmızı yün yap bakayım bir girişi. Tamam, şu ortadaki bloğu da kır. Ha, ben kırayım hatta, sana niye söylesem. Şöyle yapacağız o zaman. Şunu kırıp şuraya da bir tane kırmızı koy bakalım. Yine en baştaki şekle dönecek herhalde. <laughs> Şunu al. Şunları da mı alsak acaba ya? Şöyle. Bayağı geniş bir giriş mi olsa böyle? Ama bu da çok açık oldu lan. Hangar gibi oldu. Değil mi?
Yani biz buraya at soğutacağız jet değil.
Tamam, şimdilik böyle kalsın. Şuralara balya falan koyarız olmadı. Ya da çitleri buraya koyarız. Bir şekilde bir ayarlamasını yaparız abicim.
Ya istersen yavaş yavaş videonun sonuna gelelim.
Aynen, sen videoyu kapatırken ben de şurada skeleton keseyim biraz.
İzlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Şimdi şöyle güzel bir at çiftliği yaptık. Bunu daha geliştireceğiz. Şimdi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.